Merhaba arkadaşlar, Umut Akademi'ye hoş geldiniz. Polinomların ikinci dersiyle karşınızdayız. Bu derste polinomların katsayılar toplamını bulma, sabit terimini bulma, polinomlarda işlemler ve benzeri polinomlara giriş bölümünü devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bir polinomun sabit terimi katsayılar toplamını bulma. Şimdi arkadaşlar polinomun sabit terimini bulmak için x yerine 0 yazacağız. Yalnız bunu istenen polinomda yazacağız. Verilen polinomda değil, istenen polinomda x yerine 0 yazacağız. Katsayılar toplamı bulmak için de x yerine 1 yazacağız. Yine istenen polinomda. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Hemen katsayılar toplamı deyince arkadaşlarımız P1 eşittir nedir diyor. Hayır, bu değil. Mesela sana neyi sormuş? Px artı 2'nin katsayılar toplamı demiş. Hemen burada x yerine 1 yazdım mı? P1 artı 2 eşittir P3. İşte bu 3'ü de verilen polinomda bulacağız. Bunu da verilen polinomda. Bir tane polinom verir. Daha sonra başka bir polinom veya aynı polinomu fark etmez. Katsayılar toplamını veya sabit terimini sorar. Aynı şekilde mesela sana px eksi 3'ün sabit terimi nedir dese, sabit terimi nedir dese ne diyeceksin? P eksi 3 diyeceksin. Bu niye böyle? Bunu ezber olarak da vermeyelim. Mantığını da verelim şimdi. Şimdi arkadaşlar basit bir px polinomumuz olsun. X küp artı 3x eksi 5. Bunun katsayılar toplamını bir normal bulalım. Şurada 1 vardı. 1 artı 3 eksi 5. O da ne yaptı arkadaşlar? Eksi 1 yaptı. Dikkat ediyorsanız bu 1'e nereden ulaştık? Şu x yerine 1 yazsak 1 kere 1 1. Buna ulaştık. X yerine 1 yazsak 3 kere 1 3. 3'e de ulaştık. Zaten 5 bir katsayıydı. Aynı şekilde sabit terimini bulalım. Bu sefer sabit terim ne arkadaşlar? Yanında x olmayan. Yanında x olmayan dediklerine göre bunları yok etmek için ne yapmamız lazım? X yerine 0 yazmamız lazım. X yerine 0 yazdık, bu gitti. X yerine 0 yazdık, bu gitti. Sabit terimi ne kaldı? Eksi 5 olarak bulundu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu soru üzerinde hepsini pekiştirelim. Px polinomun katsayılar toplamı nedir? Katsayılar toplamı kimin? Px'in. O zaman burada x yerine 1 yazacağız. Neyi istemiş arkadaşlar bizde? A şıkkında P1 istemiş. Hemen yazalım. 1'in 4. kuvveti eksi 3 çarpı 1'in küpü artı 2 çarpı 1'in karesi eksi 5. 1'in 4. kuvveti 1 eksi 3 artı 2 eksi 5. Ne yaptı? 1, 2 daha 3. 3'ten 3 çıktı 0. Eksi 5 olarak bulundu. A şıkkı. B şıkkı bunun katsayılar toplamı. Burada x yerine 1 yazacağız arkadaşlar. Burada x yerine 1 yazacağız. X yerine 1 yazınca ne oldu? 4 kere 1 4. 2'den 4 çıktı. Eksi 2.
Bizden ne istemiş arkadaşlar? P eksi 2 istemiş. İşte geleceğiz. X yerine eksi 2 yazacağız. P eksi 2 eşittir. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti eksi 3 çarpı eksi 2'nin küpü artı 2 çarpı eksi 2'nin karesi eksi 5. Bunu hesaplayacak olursak şurası 2'nin dördüncü kuvveti 16 yaptı. Eksi 2'nin üçüncü kuvveti 8'di 24. Bir eksi de burada var. Artı 24. Artı 2'nin karesi artı 4. 2 kere 4 8. Eksi 5. 16, 24, 40, 48, 43 olarak bulundu B şıkkı da. C şıkkı bunun sabit terim. Bu sefer burada x yerine 0 yazacağız arkadaşlar. Burası ne oldu? 3 çarpı 0 artı 2. O da eşittir 2. Bana neyi sormuş burada arkadaşlar? P2. Hemen P2'yi hesaplıyoruz. 2'nin dördüncü kuvveti eksi 3 çarpı 2'nin küpü artı 2 çarpı 2'nin karesi eksi 5. 2'nin dördüncü kuvveti 16, 3 kere 8 24, 2 kere 4 8, eksi 5. 16, 8, 24, 24 gitti. Eksi 5 olarak bulundu cevabımız. Arkadaşlar tekrar ediyorum. İstenen polinom bu, verilen bu. Verilen bu, istenen bu. İstenen polinomda x yerine 0 yazıyoruz. Bulduğumuz sonucu verilen polinomda değer olarak hesaplıyoruz. Evet, örnek 7. Arkadaşlar polinom sorularında genelde birini verir, diğerini ister. Burada bunu vermiş, bunu istemiş. Yani katsayılar toplamını verir, sabit terim ister, sabit terim verir, katsayılar toplamını ister ve benzeri. Şimdi burada bir tane m görüyorum. Bu m'i bulmam lazım. Px artı 2 polinomun katsayılar toplamı. Ha, x yerine 1 yaz diyor. X yerine 1 yazdım. Burası 1. Ne oldu arkadaşlar? P3 eşittir 8. Hemen bunu kenara yazıyorsun. Px eksi 3 polinomun sabit terimi kaçtır? X yerine 0 yazıyorsun. P eksi 3 eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar P3 dediğine göre bu sefer verilen polinomda burayı 3 yapıyoruz. 2x eksi 1 eşittir 3 ise x eşittir ne oldu? 2. P3 eşittir x yerine 2 yazdım. 2'nin karesi eksi m çarpı 2 artı 2 eşittir 8. 4 eksi 2m artı 2 eşittir 8. Buradan arkadaşlar 2m eşittir eksi 2 olarak bulundu. M eşittir eksi 1. Polinomumuzu tekrar yazalım. Polinomumuzu tekrar yazalım. Polinomumuz şu oldu. Px P2x eksi 1 eşittir x kare artı x artı 2 oldu. Bana neyi soruyordu? P eksi 3'ü soruyordu.
Polinomumuzun son halini yazalım. P 2x eksi 1 eşittir. M yerine eksi 1 yazacağım. X kare artı x, çünkü m yerine eksi 1 yazdım, artı 2. Benim polinomum bu. Benden ne istemiş arkadaşlar? P eksi 3. Yani 2x eksi 1 yerine eksi 3 yazalım. Buradan x eşittir ne yaptı arkadaşlar? Eksi 1 olarak bulundu. X eşittir eksi 1. Bu sefer x yerine eksi 1 yazacağız. X yerine eksi 1 yazacağız. X yerine eksi 1 yazalım şurada. Eksi 1'in karesi artı eksi 1 artı 2. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 artı 2. O da eşittir ne oldu? 2 olarak bulundu cevabımız. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere Px eşittir x artı A çarpı x artı B. Polinomun katsayılar toplamı 15. Katsayılar toplamında x yerine 1 yazacağız. P1 eşittir 15'miş. Bir de arkadaşlar şurayı iyi okuyalım. Burada ne demiş bize hemen bakalım. AB birer pozitif tam sayı. AB birer pozitif tam sayı. A artı B nedir? Bu önemli bir detay. Şimdi arkadaşlar x yerine 1 yazalım. P1 eşittir 1 artı A çarpı 1 artı B eşittir 15 olarak bulunmuş. Sakın bunu çarpanlara ayırmayla uğraşmayın. Bunların birisi 3, birisi 5 olmak zorunda. Çünkü 15'in pozitif çarpanları 3, 5, 1, 15. Hocam niye 1 olmadı? Şurayı 1 yazarsak A yerine 0 yazmamız lazım. A ve birer pozitif tam sayıydı. O yüzden 1 yazamayız. Hemen yazalım. 1 artı A eşittir 3 olsun. A buradan ne oldu arkadaşlar? 2 olarak bulundu. 1 artı B eşittir 5 olsun. B eşittir buradan ne oldu? 4 olarak bulundu. A artı B diyor. 2 artı 4 eşittir 6. Ya burası 5 ise hiç önemli değil. Burası 5 ise A yerinde 4 vardır. B yerinde 2 vardır. Neticede yine toplayınca sonuç 6 olarak bulunacak. Polinom eşitliği. Arkadaşlar polinomların eşit olması çok fazla kullandığımız bir şey ama zor bir şey değil. Px eşittir ax kare artı bx artı c olsun. Qx de şu olsun arkadaşlar. 3x eksi 10 olsun. Bana neyi sorsun? A artı B artı C'yi sorsun. Eşittir soru işareti. Ayrıca burada bilgi vermesi lazım. Px eşittir Qx. Şunu özetliyorum işin açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu iki polinom birbirine eşitse şunu bileceksiniz. Aynı dereceli değişkenlerin katsayıları aynı olacak. Burada x var, burada x var. Bunun katsayısı 3, bununki b.
Haliyle b eşittir 3 olarak yazacağız arkadaşlar. Burada sabit terim c, burada sabit terim eksi 10. C eşittir eksi 10 yazacağız. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada x kareli bir terim var ama burada x kareli bir terim yok. Aslında var. 0x kare var. 0 yazdığımızda sonuç 0 oldu. Haliyle ne oldu? A eşittir 0. Bana neyi sormuş? A artı B artı C yazalım. 3 eksi 10 artı 0. Eksi 7 olarak bulduk. Burada tekrar ediyorum arkadaşlar. Polinom eşitliğinde şunu bileceksiniz. Aynı dereceli terimlerin katsayıları aynı olmak zorunda. İki polinom eşitse bunu bildik mi yetiyor. A artı B artı C toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar polinomlarda böyle bir toplam sormuşsa şuna çok dikkat edeceksiniz. Buna mutlaka bir yerde ulaşıyorumdur. Baktım x yerine 1 yazdım. Burası ne oldu? A artı B artı C oldu. O zaman şurada x yerine 1 yazdım. X yerine 1 yazarsam ne oldu arkadaşlar? P3 eşittir A artı B artı C. Px Qx'e eşitmiş. O zaman P3 de Q3 eşit olacak arkadaşlar. P3 de Q3'e eşit olacak. Buradan P3'ü biliyorum zaten. P3'ü bilmiyorum ama Q3'ü bulabilirim. Q3'ü bulursam P3'ü de bulmuş olurum. Q3'ü bulmak için x eksi 1 yerine 3 yazacağız. Burası 3. O zaman x yerine ne yazmamız lazım arkadaşlar? 4 yazmamız lazım. Çünkü x eksi 1 eşittir 3 ise x eşittir 4. Yazalım. Q3 eşittir. 3'ün x yerine 4 yazmıştık. 4'ün karesi artı 4 çarpı 4 artı 1. 4'ün karesi 16 artı 16 artı 1. O da ne yaptı? 33. P3 de Q3 eşitti. Benden neyi istemişti bu adam zaten? Benden istediği Q3 idi. Q3 idi. Q3'ü de bulduk. O da ne yaptı? 33. Px eksi 3 artı Px artı 1 eşittir 4x eksi 10 ise Px eksi 1 polinomun sabit terimi nedir? Bunun iki tane yolu var arkadaşlar. Bir uzun yolu var, bir de kısa yolu var. Önce uzun yola bir bakalım. Şimdi Px eksi 3 polinom var. Px artı 1 polinom var. Sonuç 4x artı 10. Bu iki polinomu toplamış. Birinci dereceden bir polinom çıkmış. O zaman bu toplanan polinomların katsayıları da aynı olduğuna göre içlerinin ikinci derece ve üçüncü derece polinom olma şansları yok. İkisi de aynı polinomu ifade ettiği için bunlar birinci derece polinomdur. Px yerine şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ax artı b. Çünkü birinci dereceden bir polinom. Şimdi Px eksi 3'ü bulalım. Px eksi 3'ü bulalım. Px eksi 3 eşittir a çarpı x eksi 3 artı b. Ne yaptı? Ax eksi 3a artı b. Px polinomumuz bu oldu. Px eksi 3. Px artı 1 polinomumuzu bulalım.
A çarpı x artı 1 artı b. O da ne yaptı? Ax artı a artı b. Bunların toplamı neymiş? 4x artı 10. Haliyle x'lerin katsayıları toplamı aynı, sabitlerin katsayıları toplamı aynı. X'lerin katsayılarına bakıyorum. Ax, ax, 2ax var. 2a eşittir ne olacak? 4 olacak. 2 tane a 4 ise bir tane a ne olmalı? 2 olmalı. Sabit terime bakıyorum. Burada eksi 3a artı b, burada a artı b. Bunları toplayınca ne yaptı? Eksi 2a artı 2b oldu. O da kaç eşitmiş? 10'a. Hemen ben arkadaşlar şunu yapıyorum. Bu 10'a eşit olduğuna göre a'nın da 2 olduğunu bildiğime göre eksi 4 artı 2b eşittir 10, b eşittir 7. Px polinomumuz ne oldu arkadaşlar? Ax, a neydi? 2x artı 7. Bana px eksi 1'i soruyor. Px eksi 1, 2 çarpı x eksi 1 artı 7. O da ne yaptı? 2x eksi 2 artı 7, 2x artı 5. Böyle uzunca bir yolu var arkadaşlar. Ha, bu yolu niye verdim? Bu yolu çok fazla kullanmayacağız ama arkadaşlar verdim. Niye verdim? Polinom bu şekilde sormuyor da biraz daha farklı soruyor. Öbür yoldan yapma şansımız olmayabiliyor. O yüzden bu yolu verdim. Şimdi ikinci yolu vereyim. İkinci yol çok daha pratik. İkinci yol dediğimiz şu. Şöyle bir açıklama yapmış burada. Px eksi a artı px artı eksi b eşittir mx artı n ise işte x eksi a artı x eksi b bölü 2 eşittir mx artı n bölü 2. Buradan çok bir şey anlaşılmıyor. Burada demek istediği şu arkadaşlar. Şu eğer sana bunların ortalamasını sormuşsa bak toplamış 2'ye bölmüş. Direkt sen bunu 2'ye böl ve sonucu bul demiş. Gelelim sorumuza. Gerçekten ortalamasını mı sormuş? Px eksi 3, px artı 1 eşittir 4x artı 10. Senden ne istemiş? Px eksi 1'i. Bunları bir toplayalım. Bunları bir toplayalım. X eksi 3 artı x artı 1. Bir de 2'ye bölelim ortalamayı bulmak için. Ne yaptı arkadaşlar yukarısı? 2x eksi 2 bölü 2. X eksi 1. Gerçekten öyle oldu. Px eksi 1. O zaman ben px eksi 1'i bulabilirim arkadaşlar. Px eksi 1'i bulabilirim. Burayı ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. 4x artı 10 bölü 2. O da ne yaptı? 2x artı 5 olarak bulundu. Bu kadar kısa ve basit arkadaşlar. Şimdi bunu başka nasıl sorar? Px eksi 1'i sormaz da sana soruyu değiştirelim. Aynı soru üzerinde yapalım. Px eksi 1'i sormaz da sana P7'yi sordu. P7 eşittir soru işareti dedi.
Aynı mantık arkadaşlar. Önce bunları teke indirgiyoruz. Yani px eksi 1'i buluyoruz. Px eksi 1'i ne bulmuştuk biz arkadaşlar? 2x artı 5 bulmuştuk. Px eksi 1 2x artı 5 bulduk. Bana neyi soruyor? P7'yi soruyor. 7'yi bulmak için x yerine ne yazmam lazım? 8. X yerine 8 yazarsam P7'yi bulurum. P7 eşittir 2 çarpı 7 artı 5. 2 kere 7 14, 5 daha 19 olarak bulundu. Evet arkadaşlar, bu dersin de burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi davranın, iyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım.